Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçirilen üretim planlaması ve yeni destekleme modelinin anlatılacağı toplantımıza hoş geldiniz.
Biz istiyoruz ki burada önde gelen illerden olan bitkisel üretim yapan Ç K S'ye kayıtlı tüm üreticiler destek alabileceklerdir. Üretim planlaması kapsamındaki stratejik ürünlere ilave destek verilecektir. Biraz sonra onları da sayacağız. İlimizde toplam sekiz ürün var stratejik ürün olarak kabul edilen, zaten toplamda da on üç diye biliyorum. Türkiye'deki bütün bu on üç sayısının sekizi bizim ilimiz için geçerli durumda. Bu ürünlerden yem bitkileri grubu ile sekiz tanesi mevcut. Arpa, aspir, buğday, tane mısır, mercimek, nohut, patates, yağlık, ayçiçeği şeklinde uygun olduğuna karar verilmiş ve planlama kapsamına alınmıştır bu sekiz ürün. Su kaynaklarının verimli kullanılmasını sağlamak amacıyla yine münavele ekim zorunlu hale getirilmiştir. Böylelikle ilimizde tarımsal arazi varlığımızın, yani ekilebilir tarım arazilerimizin yaklaşık yüzde yetmiş altısı bu planlama, planlı üretim kapsamında kalmaktadır değerli arkadaşlar. Yani dört tarladan üçü en az bu planlı üretim kapsamında kalmaktadır. Tarımdaki bu yeni üretim modeli çiftçilerimizin işini kolaylaştıracak, dış etkenlerden daha az etkilenerek az maliyetle daha yüksek verim elde edebilecekleri bir döneme girmiş olacağız.
Paranız var ama gıdaya erişmeniz mümkün olmuyor. Burada gıda arz güvenliği, bilgi kirliliğinin olduğu, yalan ve yanlış beyanların olduğu bir dönem yaşadık. Ama işin aslı şöyle ki, yeni destekleme modelinde burada iddia edildiği gibi desteklerin azalması ya da kesilmesi bir yana dursun, özellikle çiftçilerimizin değişen maliyetlerden, iklimsel ya da farklı gerekçelerle dünya piyasasındaki ürün fiyatlanmasından ve ülkemizdeki oluşan fiyatlardan geri kaldığı dönemlerde çiftçimizin lehine olacak şekilde, çiftçimizin gelirini koruyacak şekilde bir yeni destekleme modeli oluşmuş oldu.